Aşağıya baktıkça başım dönüyor. <laughs> Arkadaşlar ihanete uğradım. Ne yapıyorsun sen? Al sana.
Hey hey hey.
Sen de git.
Hayır.
Ben bir şey yap.
Git. Bir şey yapamaz oradan. La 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 la. Hayır.
Ah.
Hayır olamaz. Aşağı at onu, aşağı at. Aşağı at.
Git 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 git.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynayacağız. Ama bu normal bir Minecraft değil. Her yer şu anda lav gördüğünüz gibi. Ve böyle düşersek gördüğünüz gibi her yerde lav var ve lava düşersek kaybederiz. Ayrıca kırdığımız her şey random veriyor. Yani rastgele bir şey çıkacak içinden. Merhaba Tilki.
Merhaba, merhaba Foxy, merhaba arkadaşlar.
Karşınızda Neşeli bu da. Merhaba Neşeli.
Merhaba Tilki.
Ben Foxy'yim. Yanlış söylüyorsun hey. Evet, şimdi başlayabiliriz. Birbirimize vurmak yasak. Zaten aşağı düşersek biteriz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir volkanik dağ var. Başlayalım. Ne yapıyoruz şimdi ilk olarak? Mesela ne çıktı? Nakarat çiçeği çıktı. Ben şimdi bu çiçeği ne yapacağım arkadaşlar? Hop. Aa, şansa bakın.
Kılıç çıktı.
Ne kadar şanslısın Foxy.
Burada ne var? Aa, burada balta varmış. Tahta da var. Ben baltayı aldım arkadaşlar.
Tamam.
Böyle kazmaya başladım.
Crafting table yapalım.
Arkadaşlar alakasız şeyler çıkıyor. Şuna bakın. Kamp ateşi çıktı. Bakalım buna ne çıkacak?
Evet ya, çok garip şeyler, çok garip şeyler çıkıyor.
Evet, demir kapı.
Halı. Plaka.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle eğlenceli içerikler için bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları neler çıktı? Bakalım bir envanterimize. Aa, halı çıkmış. Yaprak. Tuzak kapısı. Hmm, çok garip şeyler çıkıyor. Şimdi bizim yemek sorununu da çözmemiz gerek. Ama yere düşmesin. Her şeyi yere koyuyor muyuz?
Koy, güzel olanları koy ya.
Mesela bakır çıktı bende, bakır. Bu ne?
Yatak.
Haritacı masası. Demirci şablonu. Arkadaşlar bunlar ne ya? Ah! İşte bu çok şeker. Ama senin yaşayacağın bir alan yok ki. Ne yapacaksın sen burada?
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Neler çıkmış size bakayım arkadaşlar. Gözlemci. Şunları koyayım ben. Aa, sandık doldu. Hayır, onu yiyebiliriz. Atma dışarı.
Düşüyor. Hayır.
Gelmedi mi balık?
Gelmedi.
Olamaz.
Koy sandık gibi kullanalım onu.
Şuraya koyuyorum. Neler geldi bakalım. Lütfen tükürme. Tamam mı?
Tabii efendim.
Bir tane daha yatak bulmuşum.
Çok iyi. Nerede köy var?
İleride köy var önümüzde.
Aa, şurada. Evet. Hafiften gördüm. O zaman oraya gidelim arkadaşlar yavaştan. Ve onları yağmalayalım. Nasıl fikir?
Çok güzel fikir.
Evet. Şeker kamışı çıktı. Bunu sandıklara koyayım şöyle.
Arkadaşlar peki yanardağı gördünüz mü? Acaba orada ne var?
Evet arkadaşlar.
Aa.
Şöyle şu sandığı mesela şuraya koyabilirim. Yeni bir sandığımız var.
Bitti mi arkadaşlar? Şimdi aşağı doğru mu kazacağız?
Çimenleri kazmamız gerekiyor şu an.
O zaman kazmamız var mı? Var. Nereden başlayayım? Şuradan başlayayım. Çok garip şeyler çıkıyor.
Ha, bana dürbün çıktı arkadaşlar.
Dürbün mü?
Köye bak çabuk.
Foxy şunu denemelisin.
Ver bakalım. Aa, arkadaşlar şu volkanik dağa bakın. Vay canına.
Tavuk çağırdım Foxy bak.
Bakayım. Merhaba. <laughs>
Adayı biraz genişletelim arkadaşlar. Çok daraldık.
Evet haklısın. Ben şöyle biraz maden yapayım. Kazayım aşağı doğru.
Arkadaşlar bana bakın, elime bakın, gelene bakın.
Bakalım.
Hayır.
Tilkiye bakalım. Oo, tilki sakın kullanma onu burada, tamam mı? Sakın kullanma. Tilki ne istersen yapabiliriz.
Belki de, belki de kullanırım. <laughs>
Hayır. Hayır tilki. Onu burada kullanmamalısın. Onunla bizi tehdit mi edeceksin yoksa? Ha?
Tamam tamam, sadece şaka yapmıştım arkadaşlar.
Hiç hoş bir şaka değil.
Hayır, sadece şaka yapmıştım.
Neşeli sen ne yapıyorsun?
Bende daha kötüsü var ondan.
O ne Neşeli?
Bu da patlıyor.
O da mı patlıyor?
Ama daha kötü.
Aa, ne Neşeli sakın onu kullanma burada, tamam mı? Benim patlayıcım yok arkadaşlar. Bizim de patlayıcı bulmamız lazım. Şuraları kazayım da.
Neşeli, eğer, eğer sen onu kullanırsan ben de bunu kullanmak zorunda kalırım bak Neşeli.
Tamam o zaman ben kullanmıyorum. Sen de kullanma.
Zaten etrafımız lavla çevrili. Neden böyle şey yapıyorsunuz? Bakın oradaki köye gidelim. Orayı patlatalım. Nasıl fikir? Şuradaki köye gidebiliriz.
Çok güzel.
Hadi yol yapalım oraya, yol yapalım.
Hadi yapalım. Ben şöyle...
Merhaba.
Merhaba tilki.
Merhaba Foxy.
Kesinlikle bir şey yapmıyorum. Sadece yiyecek arıyorum bizim için. Aa, hey! Bana vurmayacaksın. Yoksa seni lava fırlatırım. Ah! Aşağıya bir şey düşürdünüz. Bak mıydı o? Ah!
Foxy bana bak.
Seni creeper sandım.
<laughs>
<laughs> Takayım da hiç yerim kalmamış ki.
Al tak bakalım.
Şöyle. Evet, artık ben bir creeper oldum.
Arkadaş, arkadaşlar köy ne tarafta ben göremiyorum.
Neşeli, ödümü kopardın. Bakın benim elimde ne var? Çakmak taş.
Aa, çabuk çabuk.
Ya,
Yakamam, hayır. Orayı patlatalım. <laughs>
Aa, başka bir şey dönüştü.
Arkadaşlar bloklarımızı şuraya gitmek için kullanmamız gerekiyor. Bütün blokları toplamamız gerekiyor.
a, su yap.
Ay, aa, gerçekten. Oh.
Arkadaşlar bu suyu düzgün yönlendirirsek aşağıdaki lavları temizleyebiliriz. Kırıp şey yapabiliriz.
Öyle mi? Ah, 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 beni düşürüyorsun. Tilki, beni düşürüyorsun.
Aa,
Aa, arkadaşlar aşağıya bakın.
Düşmeyin sakın.
Aşağıya bakın arkadaşlar.
Aa, evet.
yol oldu.
Çok güzel fikir ama su buraya kadar geliyor. Ne yapacağız? Ha, gidiyor.
Kova lazım bize.
O zaman kova bulalım.
Kova bulmamız gerek arkadaşlar. Kazmaya devam edin. Bütün blokları kazalım. Bir, bir kat kalana kadar. Ama şunları sandığa koymamız gerekiyor ya. Nasıl sığacağız ki? Aa, bunun üzerine binip geçebiliriz.
Aa! İskelet koydu.
Ben yaptım yanlışlıkla.
İnanamıyorum ya. Arkadaşlar eğer varsa bunun üzerine koyup geçebiliriz karşıya.
Aa evet.
Bunun üzerine binebiliriz.
<laughs>
Bir de olta gerekiyor. Olta ve mantar gerekiyor.
Ha. Öyle miydi? Evet öyleydi. O zaman bulalım.
Bende havuçlu olta var bende arkadaşlar. Kova bulmamız lazım arkadaşlar acil hızlı yol yapmak için.
Hmm, şöyle yiyelim arkadaşlar biz.
Her şeyi, her şeyi kıralım.
Suyu bıraktım. Suyun üstüne blok koydum.
<laughs>
Aa!
Su boşuna gitti arkadaşlar.
Hayır! Hayır! Tek suyumuz oydu.
Bravo.
Neşeli ne yaptın? Aa, bakın lavın üzerinde geziyor. Gitmiş bile kendisi aşağıya. Hey! Gitmeyeceksin.
Ben onu aşağı attım.
Biz senin, biz senin üstüne binecektik. Neden aşağı attın?
Lavda durmazsa ölecek çünkü.
Öyle bir şey mi varmış? Merhaba panda. Evet. Pişmiş tavşan eti. Hmm. Nam nam nam.
Buraya bakın.
Nereye bakalım?
Aşağı bak.
Sakın patlatma.
Ah! Neşeli! Hayır!
Yanlışlıkla bastım.
Neşeli öldü arkadaşlar.
Merhaba, geri geldim.
Kazdım.
Aa, katman kayası. Kıramayız artık bunu buradan.
Neden koydun o zaman Neşeli? Hı? Neşeli sen beni çıldırtmaya mı çalışıyorsun acaba?
De.
Arkadaşlar her yerde her yerde her şey var ama ben toplayamıyorum bunları artık.
Belki.
Yerim yok. Sandık yapın. Size sandık yapın.
Tamam o zaman. Aldığımızı koyalım. İleri doğru yol yapalım.
Tamam. Elimizdeki bütün blokları şöyle. Buradan mı gidiyoruz? Tamam. Koy tilkiye. Şimdi sen koy Neşeli, sonra da ben koyayım. Düşmeden çok dikkatli ol ama sakın lava düşme. Sakın.
Ay!
Neşeli. Neşeli hayır. Neşeli. Neşeli.
Neşeli'ye, Neşeli'ye yazık oldu Foxy.
Öldüm. Geldim geldim.
Şimdi tilki sen gel. Ben gideyim bir şeyler bakayım var mı blok. Biraz daha toplayalım. Büyülü altın elmamız var bu arada arkadaşlar.
O çok değerli. Oyunun en değerli eşyası o galiba.
Öyle mi? Ne işe yarıyormuş?
Ye gör bakalım.
Hey, hey Foxy, onu yiyip de lavın içinde gezebilirsin.
Hey. Aa, öyle mi arkadaşlar? Ya buraya camı kim koydu arkadaşlar? Allah'ını seversen. Ben buradan şimdi ya düşersem? Ah, düşmedim arkadaşlar. Tamam.
Ben, ben koydum Foxy. <laughs>
Düşmedim, düşmedim, düşmedim. Şimdi böyle eğilelim. Arkadaşlar çok dikkatli olmalıyım. Aşağıya baktıkça başım dönüyor. <laughs>
Kuşlar ne olur beni de alın.
Arkadaşlar ihanete uğradım ve... Ne yapıyorsun lan? Al sana.
Hey hey hey.
Sen de git.
Hayır.
Ben bir şey yap.
Yeter. İkiniz de beni aşağı attınız. Ben de sizi aşağı atarım.
Foxy, ben bir şey yapmamıştım ama sana.
Ben büyülü elmayı yerim ve kaçarım.
Foxy.
Hoşça <laughs> Hoşça Hoşçakalın arkadaşlar.
Gel buraya gel.
İntikam!
<laughs>
İntikam! Onu yiyip de lavın içinde gezebilirsin.
Ulan yine size güvendim ya. Yine size güvendim arkadaşlar ya.
Hayır, aşağısı boş o yüzden. Aa, golem var burada.
Evet bakalım. Bütün blokları kullandık mı? Arkadaşlar ya.
Hayır, daha çok var.
Kazmam falan hep gitti ya. Diamond kılıcım vardı. Böyle bir şey olamaz.
Ya benim sen Foxy sen beni aşağı attın. Benim nether, netherite kılıcım vardı.
Hiç söylemiyorsun. Sessiz sessiz valla.
Aa evet.
Arkadaşlar şimdi onu zombi çağıracağım. <laughs> Neredesiniz? Bakayım. Nerede bunlar arkadaşlar? Gitmişler.
Merhaba. Aa, zombi var. Aa.
Hayır! Onlara gideceksin lan. Lan ben seni koydum ki onlara saldır diye. Bana geliyor.
Golem vur şuna golem.
<laughs> Golem.
Oh tamam.
Golem emekli olmuş ya arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadı. Ne yapıyorsun golem ya?
Eşek var.
Eşeği nasıl bindin? Eğer yok.
Eğer çöpe gitti.
Ha, ha sıkıştı eşek oraya. Eşeği kurtar. Tahta yok mu arkadaşlar? Şöyle bir kazma mazma yapalım.
Aa, inek yumurtası geldi.
Enek yumurtası mı?
Yes be.
<laughs> Arkadaşlar ışık koyar mısınız? Hiçbir şey gözükmüyor. Meşale yapmam gerek.
Arkadaşlar bir aşağı gelir misin? Bir şey deneyeceğim. Bir aşağı gelir misin?
Geliyoruz.
Neredesin? Aşağı atla gel.
Heh, orada mısınız? Geldim.
Bakın ba- bana ne çıktı bakın.
Wow.
Aa, neden koydun onu? Ne o? Ne o?
Zombi. Zombi koymuş.
Zombi. Zombi şeyi mi bu? Hmm, çıkmaz ki.
Evet.
Çıkmaz ki. Işık var her yerde.
Başka bir şey koydum şimdi.
Ne koydun?
Ne koydum ben de bilmiyorum. Bunun adı neydi?
Aa, domuz yumurtası geldi. Artık domuz farmımız olacak.
Aa süper oldu.
E, benim de yumurtam var. Bakın.
Aa, koy bakayım.
Hayır hayır.
Artık yumurtam yok. Hayır. Olamaz. Bir daha size güvenirsem ve inanırsam var ya. Aa, bu ne? Morina kovası. Yukarı nasıl çıkacağız?
Bloğumuz kalmadı neredeyse.
Var benim elimde bir sürü. Blok koymaya devam edelim arkadaşlar. O köye gideceğiz. Evet, o köye gideceğiz. Neşeli.
Foxy.
Efendim.
Gel sana pantolon vereyim.
Neşeli geleceğim. Şu blokları koyayım. Bekle beni. Tilki koy sen de. Dikkatli koyun ama bak çok az kaldı oraya gitmemize. Aslında çok az kalmadı da. Biz öyle diyelim. Bitti mi? Çekil. Sıra bende. Evet arkadaşlar düşmemem gerekiyor. Burası çok önemli. Bunu koymasam daha iyi aslında.
Arkadaşlar bana bak.
Neredesin?
Ejderha oldu.
<laughs> Neşeli sen ne yapıyorsun?
Aa!
Oha.
Aa,
Oha.
Ama kusura bakma uçamıyorsun.
Arkadaşlar, arkadaşlar durun durun, buz buldum gene. Tekrar su yapacağım, lütfen bozmayın.
Merak etme tilki. Kimse bozmayacak. Neşeli bir beklese miydin sıranı? <gasps> Sakın düşme. Lütfen.
Arkadaşlar bu nasıl eriyecek?
Ee, bekleyeceksin tilki.
Lavın yanına koy.
Ah, Neşeli beni düşürme.
Çöpe gitti.
Lütfen beni düşürme. O köye gitmeliyiz.
Ah! Ah!
Hayır. Hayır olamaz. Aşağı at onu, aşağı at. Aşağı at.
Git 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 git. Öleceğim.
Attın mı?
Attım.
Hiç kusura bakma yardım edemedim. <laughs> Çünkü ben seni düşürürdüm böyle önüne gelseydim. Shift'e basarak yürü.
Kalbim kaldı. Ah, kalbim var.
Al sana elma vereyim. Şimdi çağırmayalım mı?
Ah!
Hayır.
Ah ah ah.
Ben de blok koyayım, bekle.
Arkadaşlar su kovası çıktı. Sonunda gelebilirsiniz.
Sonunda gelemeyiz. Blok koyacağız. Evet, elimdeki bloklar bitti mi? Bunları da koyayım arkadaş.
Ama ben suyu yanlışlıkla lava çevirdim.
Yapma. Sizin yanlışlıklarınızdan bıktım ya. Bak sinirden konuşamadım zaten. Yeter artık.
En azından kovamız var.
Geliyorum.
Olsun.
Geliyorum oraya. Bakın köye gitmemize çok az kaldı. Blok getirin.
Getiriyorum. Aa, netherite kılıç çıktı.
Arkadaşlar kazmam yok. Ben nasıl kaz? Ne varmış?
Foxy al Foxy.
Ne?
Netherite kılıç.
Aa, şimdi savaşacak kimse yok ama neyse. Burada da şulker çıktı. Al koydum. Arkadaşlar. Evet. Şöyle biraz daha kazalım, kazalım, kazalım.
Foxy bak sana ne vereceğim.
Geldim. İşte burada.
Arkana bak arkana.
Ah tilki. Arkamda mıydın? Aa, totem değil mi bu?
Aa!
Evet, bunu diğer eline tak Foxy.
Taktım. Şimdi artık ölmeyecek miyim?
Artık ölümsüzsün.
Uhu, ben ölümsüzüm artık.
Bir kere hakkın var. Bir kere hakkın var ama.
Aa, size güvenmiyorum. Lan nereye gittiniz? Lan nereye gitti bunlar? Size güvenmiyorum. Arkadaşlar onlar benim totemimi kaybetmek için beni öldürebilirler.
Bu panda niye burada?
Lan lan bak ben benim sinirli halimi sevmezsiniz ha.
Tamam tamam.
Evet ben şu blokları koyayım.
Ne yapacaksın?
Ay düşecektim az kalsın. Tilki sakın düşme buradan. Az kaldı köye. Neşeli buraya merdiven yaptı ne gerek varsa.
Blok koyamıyordum o yüzden.
Evet karnım acıkmaya başladı. Bitti mi tilki? Bitmedi.
Hayır.
Arkadaşlar.
Evet.
Koyun.
Nereye koyun? <laughs>
<laughs>
Hayır, mantarlı oltam vardı.
Çok özür dilerim. Tilki. Tilki.
Foxy ya, iki tane kovam vardı, çöpe gitti.
Ama tilki ben mi düşürdüm seni? Ben koyuna vurdum.
Evet.
Sen sen niye düştün?
Evet, sen düşürdün beni. Evet, sen düşürdün beni. Bana vurdun.
Az kaldı.
Evet az kaldı. Biraz bu tarafa gidelim.
Çapraz gidiyoruz şu an.
Biraz bu tarafa gidelim. Ama bitti benim şeyim. Ben gideyim. Tamam ben de topluyorum. Devam edelim.
Bakın ne buldum.
Ne buldun?
Ne? <gasps>
Bak gel.
O buraya gelmez herhalde ya.
Ondan vardı zaten bundan daha önce.
Değil mi? Evet vardı.
Burada, buradan çıkacak çıkarsa. Bu yerlerden çıkacak.
Çıkmaz herhalde. Hey! Bağırıp durma. Allah Allah. Ha? Çıkmayacak çıkmayacak merak etme.
Kazman kırıldı.
Aa evet. Kazmam kırıldı.
Ah!
Olamaz. Hayır olamaz. Hey!
Hayır.
Aa ben öldüm mü? Geri doğdum galiba. Lan, lan seni var ya. Arkadaşım saklanmalıyım.
Tek atıyor.
Beni bulamamalı.
Tek atıyor.
Sa- saklanmalıyım arkadaş.
Arkadaşlar ben blok, blok koymaya gitmiştim. Ben iyi ki de gitmişim. Size geçmiş olsun.
Ben, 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 ben saklandım. Beni bulamaz. Beni buldu arkadaşlar. Hayır.
Arkadaşlar bir planım var. Onu bir yere çekeceğiz, altını kıracağız arkadaşlar.
Gelin şu köprüye çekelim.
Buraya buraya benim olduğum yere çekin onu.
La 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 la.
Geliyor size doğru.
Ben iteledim iteledim kırın kırın. Kırdım. Ve kırdım.
Düşürdük, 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 kırdım.
Ama düşmedi. Ölmedi, ölmedi.
Hiçbir şey yapamaz oradan. Bir şey yapamaz oradan. La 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 la.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey ver.
Arkadaşlar biz buradan kurtulamayacağız. Eğer bu serinin devamını gelmesi istiyorsanız videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Hoşçakalın. Hepinizi çok seviyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.